Evet, merhabalar. Ee, bugünkü e, konuğumuz e, Onur Bey. Bir yıl önce yaklaşık saç ekimi operasyonu yapmıştık kendisine. E, bugün sonucunu e, tamamen almış olarak görüyorum ben de. E, bana göre doğal olan ön çizgisini de sizlerle paylaşmak da istedim aynı zamanda. Biraz da e, kendisinden e, bu deneyimi, nasıl bir deneyim yaşadı, nasıl bir süreç işledi, e, etrafından olan tepkiler nasıl, e, biraz da onu sormak istiyorum kendisine. Nasıldı? Yani karar verirken nasıl karar verdiniz mesela?
Hocam öncelikle e, saç ekimi yaptırmadan bir sene e, öncesine e, bayağı bir gittim dolaştım, ektireyim mi ektirmeyeyim mi arada kaldım, el gitlerim oldu.
Evet.
E, sonra cesaretimi toplayıp e, sizi de bulmuşken bir ektirme kararı aldım. E, çevremden arkadaşlarım, ailem olsun, herkes e, bu ekim mi? O kadar şaşkın bakışlar altındayım ki inanılmaz, hani ciddi olamazsın. E, o kadar doğal ekilmiş ki hiç farkında değil ekim olduğu. O tip yorumlar alıyorum. Onun dışında çok memnunum. E, gerçekten kendime bir özgüven geldi. E, iyi ki yaptırmışım diyorum.
Sosyal hayatını etkiledi mi?
Et, inanılmaz etkiledi zaten. Kendine gelen bir özgüven, aynaya bakıyorsun zaten direkt of ne güzel saçlı olmak ne güzelmiş. Demek bambaşka bir duygu, bambaşka bir his. Ee, çok memnunum. Aynı şekilde ekim esnasında hocamız olsun, e, yanındaki hemşireler olsun, ilgi alakaları çok iyilerdi. Hiçbir nasıl on iki on üç saat arası operasyonda kaldım, nasıl geçtiğini inanın anlamadım. Muhabbetler, sohbetler, e, çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Acı olarak da e, bir ilk başta iğneleri duydum ama yani e, dayanılmayacak gibi bir acı değildi.
İğneleri duymuş olabilirsiniz.
Ya da ben o kadar büyütmüşüm ki kafamda. İnanın bana öyle çok bir e, acı şeyimi hissettirmedi. Gayet iyiydim. on üç saat operasyondan sonra kalktım. Şakalar yapa yapa taksiye bindim, evime gittim. Güzel bir uyku çektim. Onun dışında başka bir e, şeyim de olmadı.
Bir yıl geçti tabii üzerinden.
Tabii üstünden bir yıl.
O ilk hafta nasıl geçti? İlk birkaç günler.
İlk hafta biraz e, ağrısızı olmadı.
Ödem.
Ödem üçüncü günden sonra ödem olmaya başladı. Sizin vermiş olduğunuz yastıkta yattım. Yaklaşık bir on beş yirmi gün o yastıkta yattım. E tabii yani normalde de o yastıkta böyle yüzüstü, sırt üstü yatsan da sıkılırsın. E sıkıldık, sıkılmadık değil. E, ama atlattık, dayanılmayacak bir şey değil, geçiyor.
Değer mi?
Zaten aynaya baktığın zaman hani daha da fazla acı çekseydim yine değerdi diyorsun.
Evet.
Sonuçtan çok mutluyum.
Teşekkür ederiz.
İşte bu kadar.
<laughs> Teşekkür ederiz duygularını bizimle paylaştığın için.
Ne demek hocam? Ne demek hocam?
İnşallah bundan sonra da güzel günlerde görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Çok teşekkürler.
<laughs> Bakımlarına devam ediyoruz yine.
Sağ olun. Her zaman. Her zaman.
Daima bizle iletişimde. <clears throat> Onur Bey kendisi de bizle iletişimini devam ettiriyor. Biz de elimizden gelen bir şey varsa her tür desteği sağlamaya çalışıyoruz kendisine. Teşekkür ederiz.